Hayatım gerçekten alt üst oldu. Ama öğrendim ki hayatımın altı üstünden çok daha güzelmiş. Başladı galiba. Merhabalar YouTube halkı. Ben Berdil Aydın. Yıllardır açmak istediğim YouTube kanalını bugün açmış bulunmaktayım. İlk videomu da ilk saniyeden de böyle olmaz ama neyse, ilk videomu da paylaşmış bulunmaktayım. Ee, ama maalesef ki e, videom çok farklı konsepte olsun isterdim. Ama ilk videom bu oldu. Ben de bu artık kaderin bir cilvesi olduğuna inanıyorum ve beni motive ettiğine inanaraktan bu girişimi yapıyorum. Konseptimiz başlıkta da gördüğünüz üzere yirmi dört yaşında bir tiroid kanseri. Maalesef ilk videom bu başlıkta oldu. Asla istemezdim. Ama hayat, e, neler yaşayacağınızı bilemiyorsunuz gerçekten. E, yirmi dört yaşında bir <laughs> yirmi dört yaşında bana vurdu. Artık bununla kabullendim. Bununla savaşacağım bir şekilde. Ama bu konuda çok fazla etrafta bilgi kirliliği olduğunu da fark ettim. Ve bununla alakalı kendi deneyimlerimi, kendi düşüncelerimi, kendi korkularımı nacizane paylaşmak istiyorum. Bu ilk videom, yani bunun gibi birçok videom olacak. Onun için bir kısmı. Bu video biraz daha giriş, kendini tanıtma babında olacak. Ee, ilk önce ben bir kendimi tanıtayım. Gördüğünüz üzere boynumda da bir kolye falan yok. Ameliyatımın dördüncü günü olduğu için bandajımla çıkıyorum. Boynumda kaldıramıyorum ama bandaj. Neyse. Başlıyorum. İlk önce kendimi tanıtayım. Ben Berdil Aydın. yirmi dört yaşındayım. Endüstri mühendisiyim. Mezunum. Çok abarttım gerçekten. Şu an çok gereksiz bir bilgi veriyorum. Atlayabilirsiniz. Neyse, dakikaları yazan bir arkadaş olursa ya da ben de yazabilirim. Neyse, geçiyorum. <laughs> E, rutin ultrasonlarımı yaptırmam gerekiyordu. Bu sefer e, bizim akrabamız olan e, gerçekten alanında çok başarılı girişimsel radyoloji alanındaki Ali Fırat, Ali abimize gittik. E, Ali abi böyle her e, böyle tum batum karnıma falan baktı. Hiçbir problem yok bilmem ne. Ben dedim ki Ali abi nacizane şu gıdıma da bakabilir misin? Neden peki? Neden baktırdım? Ben ee, psikopat gibi serbest T üç değerimin düşük olduğunu iddia ediyordum. Ama çoğu doktora gittim. Hayır, serbest T üç değerinin şunu da, şunun da şöyle olması gerekiyor ki, şu değerin de şöyle olması gerekiyor ki.
Bu bir, bir hastalık olsun, bir şey bize ifade etsin tarzı şeyler söylüyorlardı. Hatta kimileri beni psiki-, psikiyatriye bile yönlendirdi. Ben tabii ki de e, kale almıyordum. Yani hani bir şeyler var ama ne? Sonra çok gittim geldim, gittim geldim. Çoğu doktor beni başından savdı diyebilirim. Neyse. Sonra Ali abi de tabii baktı sağ olsun. Nodül gördü. Sonra aa dedi, buna biyopsi yapmak lazım dedi. Sonra ben tabii şaşırdım gerçekten, yani gerçekten tokat yemiş gibi bir andaydım o an. Ee, yani çünkü hayat boyu ben söylemişim, bas bas bağırmışım, tiroidlerim tiroidlerim diye kimse beni bir şeyine takmamış. Hiç her şeyimin normal olduğunu söylüyorlar ve şimdi tiroidlerinden nodül çıkıyor. Yani gerçekten hani ben demiştim, ben demiştim demek istemiyorum ama gerçekten de ben demiştim yani. Sonra yani gerçekten Allah razı olsun, Ali abi olmasaydı zaten şu anda bu ameliyatı da olmazdım. Hiçbir şeyden haberim olmadan devam ederdim. Ee, sonra biyopsi yapıldı. Yani birkaç gün sonra. Onun dışında ben şunları da, benim şikayetlerim neydi? Mesela serbest T üç değerimin düşük olduğunu iddia ediyordum ama bununla alakalı bazı belirtiler olduğunu da biliyordum. Ne gibi? Mesela ben çok düzensiz regl oluyorum. Yani çoğu yaşıtlarıma, akranlarıma bakıyorum. Hani böyle gerçekten yirmi sekiz günde bir oluyorlar. Maksimum hani otuz iki gün falan oluyor. Ben de sürekli bir sarpa sarıyor. Yani her şey mükemmel olmasına rağmen bir döngü bozukluğu. Sonra aşırı sinir, böyle kimi zaman depresif bir yapı, bir böyle halsizlik, yorgunluk, cart curt, o tarz serbest T üç değerinin düşüklüğünde olan belirtiler vardı bende. Onun için zaten ben böyle inat ediyordum. Sonra e, yani zaten bu tiroidimde nodülle görüldükten sonra hani bazı şeyler uçturdu. Acaba dedim hani nedeni bu salak şey olabilir mi dedim. Sonra Ali abi de tabii olabilir, neden olmasın falan deyince bir umut ışığı doğdu içimde gerçekten. Ee, sonra biyopsi yapıldı. Ee, ondan sonra biyopsinin sonucu çıktı. Ben o zaman çok garip, e, annemle birlikte buluşacaktık ve e, annem, e, canım teyzem hep birlikte e, bakım randevusuna gidecektik. Marmaray'daydım hatta. E, annem mesela beni aradı o an ve hani Berdil hani Sonucun kötü olduğunu söyledi bir şekilde. Ama yani annemin o sesinden ben çok rahattım. Onun için çok algılayamadım mı? Ya da insan bazen kapatıyor kendini. Bilemiyorum yani, çok rahat. Daha ben de dedim ki yani bir şey olmaz, ne olabilir ki dedim. Kusura bakmayın vallahi tutamadım. Ee, biraz ara vermek zorunda kaldım. Yani o an annem bunu söyledikten sonra aa tamam dedim, ameliyatım olurum. Hatta yani böyle çok günlük olaylara takılmıştım. Aa hani böyle şu gün izin alsam şu gün şöyle şey olur. Böyle kendi kendime bir şeyler kurmuştum kafamda. Ama öyle olmadı yani. Gittiğimde cilt bakımı randevusuna da gittim. Evet, o gün gerçekten <laughs> gittim. Böyle gittiğimde herkes çok sessizdi. Ben bayağı orada doktorlarla konuşuyordum. Cilt bakımı, hani estetisyenler falan vardı. E, konuşuyordum. Kendim saçma sapan sorular soruyordum. Yok dolgudur, yok bilmem nedir falan, botokstur falan, o tarz konulara konuşuyordum ama yani kimsenin o kadar kötü olduğunu düşünmemiştim. Annemin de suratı böyle bayağı alçıyla kaplanmış gibi böyle duruyordu. Onun için herhalde bilerek mi yaptılar bilmiyorum, hani ne kadar kötü olduğunu görmeyeyim diye, ama hiç de belli etmedi. Çok güzel bir maskeyle yüzüne e, kamufle etmişti <laughs> gerçekten. Yani hiçbir şey anlamadım. O gün hatta akşam arkadaşlarımla buluştum. Hemen bir araya girmek istiyorum. Ee, devamı part ikide olacak. Çünkü te, e, yükleme falan nasıl olur hiçbir fikrim yok. Ama risk atmak istemiyorum. Onun için böyle bir geçiş videosu da çekiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Öpüyorum.